Evet arkadaşlar, A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kümesinin alt kümeleri oluşturulsun. Bu alt kümelerden herhangi birinde bulunan en büyük eleman bulunduğu kümenin diğer elemanlarına tam bölünüyor ise o alt kümeye bölen grubu denir. Bölen grubu tanımlanmış. Buna göre A kümesinin bölen gruplarından kaç tanesi üç elemanlıdır diye bize soru yöneltilmiş. A kümesinin üç elemanlı bölen gruplarını yazacak olursak arkadaşlar bir, iki, dört. Yine bakın bir, iki, altı, bir, iki, sekiz, bir, üç, altı, bir, üç, dokuz, bir, dört, sekiz, iki, üç, altı, iki, üç, altı, iki, dört, sekiz olmak üzere arkadaşlar sekiz tane bölen grubu olduğu bulunur. A kümesi arkadaşlar X, Y, Z küme parantez içinde X, Y ve küme parantez içinde X, Y, Z kümesi, kümesi veriliyor. Buna göre A kümesinin elemanlarından kaç tanesi aynı zamanda alt kümesini temsil eder diye sorulmuş. Arkadaşlar X, Y kümenin kümeye ait olan bir eleman, aynı zamanda A kümesinin alt, küme, alt kümelerini yazdığımız zaman iki elemanlı alt kümelerinde de karşımıza çıkan bir alt küme. Yani X, Y A'nın aynı zamanda bir alt kümesi. Yine bakın X, Y, Z küme parantezleri içindeki X, Y, Z A'ya ait olan bir eleman, aynı zamanda arkadaşlar üç elemanlı alt kümeleri yazıldığı zaman A'nın bir alt kümesi olarak karşımıza çıkabilir. O halde A'nın iki tane alt kümesi aynı zamanda elemanı ölüm özelliğini karşılar. Evet arkadaşlar, A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, on beşe kadar olan sayılardan oluşan küme. Bütün alt kümeleri yazılsın. Bu alt kümelerle ilgili aşağıdaki tanımlar yapılıyor. Alt kümenin eleman sayısı çift ve elemanların hepsi de çift sayı ise bu alt kümeye çift kare alt küme ismi veriliyor. Yani kümenin eleman sayısı çift ve elemanların hepsi de çift sayılardan oluşuyor ise. Yine alt kümenin eleman sayısı tek ve elemanların hepsi de tek sayılardan oluşuyorsa bu alt kümeye de tek kare alt küme adı veriliyor. Örnek olarak iki, dört, altı, sekiz kümesi verilmiş, eleman sayısı dört, çift sayı olduğundan ve elemanların tamamı da çift sayılar olduğundan çift kare bir alt küme olmaktadır. Yine bir, üç, beş, eleman sayısı üç ve e, hepsi tek elemanlardan oluştuğu için tek kare alt kümedir diye adlandırılır.
Peki sorumuz. Çift kare alt kümelerinin elemanları toplamı x, tek kare alt kümenin elemanları toplamı y olduğuna göre x eksi y farkı en çok kaç olur diye soru yöneltilmiş. Arkadaşlar A kümesindeki elemanlarımızı tek sayılar ve çift sayılar kümelerine alırsak, tek sayılarımızın bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç ve on beş olduğunu, yine çift sayılarımızın da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört olduğunu görürüz. Bu kümelerimiz içinde e, yazabileceğimiz en büyük çift kare kümesi hangisi olur? Bakalım arkadaşlar, çift sayılarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olduğu görülüyor. Çift sayıda olması gerektiği için altı elemanlı seçeceğim. altı elemanlı kümenin eleman sayılarının toplamının en yüksek olmasını istediğim için e, bir çift kare küme yazmak istiyorum ve e, bu eleman elemanların toplamı e, elemanların toplamı en büyük olacak. O halde çift sayılardan en büyük olanla başlıyorum. on dört, on iki, on, sekiz. Bu arada altı eleman seçmem gerekiyor. iki, dört, altı ve dört. altı elemanlı olarak seçtim. Yazabileceğim içinde elemanları en büyük olan çift kare kümedir. Bu kümemizin eleman sayılarını toplarsak arkadaşlar x on dört artı on iki artı on artı sekiz artı altı artı dört olur. Bunun toplamı da kaç oldu? on, yirmi, yirmi daha kırk, elli dört oldu arkadaşlar. X elli dört. Peki yazabileceğim en küçük e, tek kare tek kare e, alt küme ne olur? O da zannedersem sadece birden oluşan küme olur. Buradaki elemanları toplayacak olsam y'nin de bir olduğunu söylerim. O halde x eksi y farkı en çok elli dört eksi bir elli üç olur deriz. O halde istenen şık E şıkkıdır. Kare ve üçgen gerçek sayılar olmak üzere A kümesi eksi bir kare üç üçgen kümesinin tüm alt kümelerinin elemanları toplamı yüz yirmi sekiz olduğuna göre kare artı üçgen toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle bir bakacak olursam arkadaşlar, mesela eksi bir elemanının içinde olduğu kaç tane alt küme yazabiliyorum? Eksi bir haricinde üç elemanım olduğu için iki üzeri üç tane kümede, alt kümede eksi bir elemanı var. Benzer şekilde kare elemanı, benzer şekilde üç elemanı, benzer şekilde üçgen elemanı da bulunmaktadır.
Yani içinde eksi birin olduğu sekiz tane alt kümemiz var. sekiz tane alt kümede eksi bir, sekiz tane alt kümede kare, sekiz tane alt kümede üç, sekiz tane alt kümede de üçgen elemanımız mevcut arkadaşlar. O halde bunların elemanların içindeki elemanları toplarsam sekiz kere eksi bir artı kare artı üçgen artı üç artı üçgen elde edeceğim. Bu toplamın yüz yirmi sekiz olduğu söylenmiş bana. O halde buradan arkadaşlar kare artı üçgen artı iki eşittir on altı. ikiyi karşıya ataracak olsak kare artı üçgen eşittir on dört olduğu bulunur.